Bak sesim de çıkmıyor ama bu çıkan sesimle söylüyorum. Hepsini doğrayacağım oğlum. Bu bir. Hocam U M P'si var. Sıkıntılı bir durum. Tava mı attı o bana? Yok, benim bir şeymiş. Kafa yersem ölürüm. Kaskım yok. U M P'si var zaten. Okey, ben kapattım. Bu iki. Bu üç. Normalde oynanmaz böyle dümdüz de. Sesimle takip ediyorum onu. Sesiyle takip ediyorum onu diyecektim. Sesimle takip ediyorum dedim. Güzel. Bu arada bolca beğeni yapalım lütfen. Ödüm patladı oğlum ya. Arka, arka evlerde fight var. Ne yapıyor lan bunlar? Çıkın aşağı biraz. Birini bayıltayım da. Bu taktikleri evde denemeyin yalnız ha.
Nasıl lan? Bir dakika. O arkaya gitmiş olamaz o. Başkasıydı değil mi koşan? Nasıl ya? Aa. Alperen. Oğlum sen nasıl koştun oraya? Şuradan. Ver bir A V M lan. Hak ettik vallahi bu kadar yargıdan sonra. Vermedi. Neyse şu kardeşimizin bir adam mı o, motormuş. Abi sistem anlamıyorum da ya. Allah'ı gördüm. Kanka sen nasıl bir işsizsin ya. Allah aşkına ya. Oğlum ne oluyor? Baga girdi. Oy hareket etmiyor. Abi şaka mı? Kanka bu ne? Ne yapayım? Bu ne lan? Aa. Tövbe yarabbi. Dibimde adam varmış, farkında değil mi? Ay ananı avradını. Çıkıyorum buradan ben.
Alan da veriyor zaten şimdi. Ver evlere. Yapma ama ya. Ne yaptın abi? Adamların göbeğini attın ya. Ben ne yapayım oğlum bu alanda? Adamların göbeğini attı yani alana. Şaka gibi ya. Vallahi win almamam için. Bak arkada var. Çok kötü bir sprey attım ya. Harbi kötü bir sprey attım yani. Abi sen beni nasıl vurdun ya? Sen beni nasıl vurdun Allah aşkına ya? Elimden geleni yaptım, olmadı, yapacak bir şey yok. Ananız. Ya abi şansa bak, aşağı düştüm ya. <clears throat> Yemedi onu ya. Ay D B S'ine senin tüküreyim be. Abi kimin yanına yaklaşsak D B S çekiyor ya. Bu nasıl bir iştir? Kesene bereket olsun ama. Aha. Bak şimdi. Hocam saldılar bunlar. Saldıklarına göre anlayalım ki daha bunların kan kanki toşkoları falan yok burada. Oks. İyi de kilo olmuşlar ha. <clears throat> Şurada da bir tane loot vardı. Oğlum iki kişi vardı burada. Bir tane de mavili vardı. Yok muydu abi mavili? Gelmiş buraya saklanmış ya. Özür dilerim ama berbat durumdayım derken bir dakika aşağıda. No no no.
Nereye sıkıyordu bu? Okey, bir kişi. Ya sen niye kaçıyorsun lan? Ha, anlaşıldı şimdi niye kaçtı. Oğlum bu ağacı da öyle bir dikmişler ki. Sen, sen geberdin oğlum. Sen geberdin yani. <clears throat> Konuşamıyorum da. O çakalda acaba ne vardır elinde silah olarak? Gitmez de. Bir sağır edelim ona. Hadi lan. Hadi be. Evet, iyi bir silah varmış. U M P mi lan o? Kanka çok yani açık oynadın. Hızlı oynamaya çalıştın. Anlıyorum da yani. Hani onu amatör yer ancak ya. Yani o, o, o rush'ı amatör yer yani ancak. Ben yemem yani onu. Evet, bu bir bot neyse beğeni atalım arkadaşlar. Bot mod filan anlamam. Vallahi çok kalabalık geldiler. Ben bok yedim galiba. Herifin kili de gelmedi ya, nasıl bir iş. Bak. Burada mısın lan? Ah! Bir geldi. Bir dakika, kaldırmadım yoksa? Hiçbir şey anlamadım. Bir şey anladıysam Arap olayım.
Tamam, botmuş bu da. Nerede bu herif? Kaldırmadı arkadaşı. Ve niye kaldırmadı onu? Hiçbir şey anlamadım ha. Ben gidiyorum buradan. Saçma sapan garip bir fight yaşadık. Abi sakin ol ya. Kafamı çıkarttığım gibi iki tane headshot yedim. Sana hayatım boyunca unutamayacağım bir sprey. Ee, şimdi sıçtım. <clears throat> Evet arkadaşlar sıçtık. Maalesef ki. Yani yapabileceğim çok da fazla bir şeyin kalmadığı bir noktadayım sanki. Bir gitti. Kaldı iki. Yapma ya. Body yedi ama o da. Onun da yeleği gitti. Yelek melek kalmadı onlara valla. Abi yani çok zor durumdayım. Bence beğeni atın lütfen. Destekleyin beni. Çıkıp deneyeceğim. Başka şansım yok zaten. Şimdi bunu yapmak zorundayım. Sprey yiyeceğim belki ama mecburum. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Arkadaşlar sis atsaydım da zaten çok ileri noktada öldüm. Güzel. Hemen şunu çekip Zoka'yı nasıl yutturdum ama. Bu ne? Botmuş. Ne ara geldin sen ya?
Oğlum bunlar kimdi ya? İkisi farklı takım. Birisi direkt öldü. Diğeri kayarak geldi. Allah belanı vermesin. Ondan sonra gidelim nereye gideceksek. Ölmüyor. Daha fazla zorlamayacağım. Bu tarz fightların sonunda genelde ben ölüyorum. Yani ölmüyor. Adam dayanıklı. Gücü kuvveti yerinde maşallah. Baba. Aa. Geliyor musun abi açıktan? Abi öldürdüm, özür diliyorum ya. Kızma lütfen bana. Çok kızdınız az önce. Çok korktum. Önümde. Oğlum bu nereden çıktı lan? Gelen var. Kış kış çinler kış kış diyorum. Yallah çinler yallah diyorum. Ağzımı ediyorlar. Bakmayın böyle geyik yaptığıma. Zor yırttım vallahi. Araba lastik izi var. Haritada. Ne alaka bu? Bak şuradan lastik izi. Aa, bak birisi geçmiş oraya. Şuranın arkasında. Kanka seni minimap'teki izinden takip ettim oğlum.
Öldüm. Oyun bitti.